Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. İŞKUR kurum dışı personel alım ilanları ile devam ediyoruz. İlk ilanımız Manisa'dan, Kula'dan ekmek ustası alımı var. 6 sayfalık bir ilan. İlki ekmek ustası daimi olarak bir kişi alınıyor. Son başvuru tarihi 23 Nisan. Resmi tatile denk gelen günlerde bir sonraki iş çalışma gününde başvurular alınıyor. Başvuru adresi Seyit Ali Mahallesi, Doktor Nazif Görez Caddesi, No 47. İlgili kişi Koray Dinçer, telefon 0531 895 25 94. Şartlara bakarsak Manisa, Salihli ya da Kula ilçelerinde ikamet eden en az ilkokul mezunu, ekmek yapımında tecrübeli olanlar başvuru yapabiliyor. Başvuru için diploma fotokopisi, nüfus kayıt örneği, adli sicil kaydı, yerleşim yeri belgesi, sağlık raporu, askerlik durum belgesi, 2 tane vesikalık fotoğraf, TC kimlik fotokopisi gibi ve koşulda belirtilen niteliklere ilgin belgeler isteniyor. Devam ediyorum ilana. Forklift operatörü var. Daimi olarak 2 kişi alınıyor. Yine istenen şeyler, belgeler aynı. Şoför alımı var. Daimi olarak 2 kişi, B sınıfı sürücü belgesi ve en az lise mezunu olanlar yine Salihli ya da Kula ilçelerinde ikamet edenler başvuru yapabiliyor. Forklift operatörün şartlarında da yine Manisa, Kula adli sicil kaydı olmayan G sınıfı ehliyeti olanlar başvuru yapabiliyordu. Devam ediyorum. Ön muhasebeci alımı 2 kişi daimi olarak en az lise mezunu, Salihli ya da Kula ilçelerinde ikamet edenler başvuru yapabiliyorlar. Beden işçisi 15 kişi yine daimi en az ilkokul mezunu, Manisa, Salihli, Kula ilçelerinde ikamet edenler başvuru yapabiliyor. Sebze yetiştirme işçisi topraksız tarım denmiş, 25 kişi alınıyor daimi olarak. En az lise mezunu, Salihli, Kula ilçelerinde ikamet edenler başvuru yapabiliyorlar. Bir sonraki ilana geçiyorum. Evet, Konya ile devam ediyoruz. Konya Akhisar Belediyesi'nin ilanı 10 sayfalık bir ilan var. Ağır vasıta şoförü alınıyor. Daimi olarak 2 kişi. Son başvuru tarihi 22 Nisan 13.30-17 saatler arasında yapılıyor başvurular. Başvuru adresi Kileci Mahallesi Bayram Sokak No 6 Akşehir Konya. Sultan Uysal 0332 813 52 91. Müracaat koşullarında atama şartlarını taşıyanların başvuruları alınabiliyor. Geçerli E sınıfı ehliyet isteniyor. SRC1, SRC2 belgesi, geçerli psikoteknik belgesi ve 3 yıllık mesleki deneyim. Başvuru formu isteniyor. Başvuru için oradan verilecek. TC kimlik numaraları, nüfus cüzdanı fotokopisi, son 6 ayda çekilmiş, içinde alınmış adli sicil belgesi, yerleşim yeri belgesi, sürücü belgesi, SRC1, SRC2, psikoteknik ve SGK hizmet dökümü isteniyor.
Budama ustası alınıyor bir kişi daimi olarak. Erkek adayların askerlikle ilişiği bulunmayacak. İstenen belgeler aynı arkadaşlar. İş başvuru formu, TC kimlik kartı fotokopisi, adli sicil belgesi son 6 ayda alınmış, yerleşim yeri belgesi. Finisher operatörü daimi olarak bir kişi alınıyor. Milli Eğitim Bakanlığı finisher operatörlük belgesi isteniyor bununla ilgili. En az 3 yıl mesleki deneyimi olacak, geçerli G sınıfı ehliyete sahip olunacak. Gassal alınıyor 2 kişi yine daimi olarak. Orta öğretim kurumlarının İmam Hatip bölümü, üniversitelerin ilgili lisans ve ön lisans bölümünden mezun ya da Milli Eğitim Bakanlığı onaylı cenaze hizmetleri kursu bitirme belgesi isteniyor. Akşehir'de ikamet ediyor olması gerekiyor bu pozisyona başvuru yapacak olanların. 25 kişi alınıyor arkadaşlar. Açık işçi denmiş 25 kişi. Beden işçisi alınıyor. Beden işçisi olarak 25 kişi alınıyor. Bunda daimi mi değil mi yazmamış. Bakalım. Geçici süreli demiş arkadaşlar. Belirli süreli alınıyor. İstenen belgeler aynı. Akşehir'de ikamet edenler başvuru yapabiliyorlar. Bu pozisyon için sadece erkek adayların başvurusu kabul ediliyor. Grafiker alımı var bir kişi. Üniversitelerin grafik tasarım bölümünden ya da Güzel Sanatlar Fakültesinden mezun veya uluslararası sertifikasyon isteniyor. 3 yıl mesleki deneyim isteniyor. Devam ediyoruz. Kazıcı yükleyici operatör alımı var daimi olarak bir kişi. G sınıfı sürücü belgesi, en az 3 yıllık mesleki deneyim isteniyor. Sıhhi tesisatçı bir kişi daimi olarak. Akşehir'de ikamet edenlerin başvurusu alınıyor arkadaşlar. Taş ustası bir kişi daimi olarak. Taş döşeme, bordür kaplama ustalık belgesi isteniyor. Akşehir'de ikamet edenlerin başvuruları alınıyor. Bilgisayar programcısı bir kişi yine daimi olarak alınıyor. İlgili yüksek lisans bölümünden mezun olmak ya da geçerli sertifikası olması gerekiyor başvuru yapacak olanların. Evet, bu ilan bu kadar. Diğerine geçiyorum. Sivas'la devam ediyoruz. Sivas merkezden arkadaşlar. Beden işçisi alım var. Belirli süreli 180 kişi alınıyor. 30'da yedek aday belirlenecek. Son başvuru tarihi 20 Nisan. Başvuru adresi www.özbelsan.com.tr adresine yapılacak. Sivas il sınırlarında ikamet eden 18-45 yaş arası en az ilköğretim mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar.
Devam ediyorum. Beden işçisi kadın 15 kişi alınıyor yine belirli süreyle. 35-45 yaş, en az ilköğretim en fazla lise mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Laminat ustası bir kişi alınıyor belirli süreyle. En az ilköğretim en çok lise mezunu 18-45 yaş aralığındakiler başvuru yapabiliyor. İnşaat demircisi bir kişi belirli süreyle. Yine 18-45 yaş, en az ilköğretim, en fazla lise mezunu olanlar başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Muğla Köyceğiz Belediyesi'nin ilanı var. Tıbbi aromatik bitkiler teknikeri alınıyor. Bir kişi belirli süreli, son başvuru tarihi 22 Nisan arkadaşlar. Atama şartlarını taşıması Köyceğiz ilçe sınırlarında ikamet edenler başvuru yapabiliyor. Başvuru belgeleri her zaman bilinen belgeler, farklı bir şey yok. Başvuru adresi Ulu Cami Mahallesi Atatürk Bulvarı No 9 Köyceğiz Muğla olarak belirtilmiş. Telefon 0252 262 40 05. İlan devamına bakıyorum. Can kurtaran alımı var. 2 kişi daim belirli süreli. Yine Köyceğiz'de ikamet, en az ilköğretim mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Aşçı alımı var. 14 kişi belirli süreli. En az orta öğretim mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Garson servis elemanı 30 kişi alınıyor belirli süreli. En az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Yolcu taşıma şoför alınıyor 3 kişi belirli süreli. En az ilkokul mezunu B sınıfı sürücü belgesi olanlar başvuru yapabiliyor. Beden işçisi alımı var 34 kişi. Yine okuryazar olanlar başvuru yapabiliyor. Beden işçisi temizlik için belirli süreli 28 kişi alınıyor. Okuryazar olanlar başvuru yapabiliyor. Bursa'dan ilan var arkadaşlar. Başvuru adresi Yolçatı Mahallesi Halyolu Caddesi No 2/1 Nilüfer Bursa olarak belirtilmiş. 4 kişi alınıyor. Taksi binek şoförü olarak 4 kişi alınıyor. SRC2, SRC4 psikoteknik ve gerekli ehliyet denmiş. 5 kişi alınıyor. Operatör olarak G sınıfı ehliyet, 45 yaş sınırı var. 143 peyzaj personeli alınıyor. En az B sınıfı ehliyet, 45 yaş sınırı var. Bir kişi peyzaj personeli engelli, %40 engel, 45 yaş. 18 kişi ağır vasıta şoförü CD sınıfı ehliyet, SRC 2, SRC4 psikoteknik belgesi. 30 kişi temizlik personeli alınıyor. En az 45 yaş ve en az 45 yaş sınırı, en az ilköğretim mezunu. 30 kişi temizlik personeli yine aynı şartlarda.
3 kişi belirli süreli sözleşmeli en az ilköğretim mezunu temizlik personeli. Temizlik personeli yine bir kişi, yine engelli bir temizlik personeli, engelli bir temizlik personeli daha, 2 ustabaşı 45 yaş sınır, 8 temizlik personeli, 1 traktör şoförü. Bursa.